Evet, teknolojide erişilebilirlik zamanı takipçilerimiz. Bu videomuzda sizlere Jieshuo'nun ekran kapalıyken ya da farklı bir menüdeyken nasıl bildirimleri seslendirdiğini anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Şimdi bende Jieshuo Lite var ama bunların ikisi de zaten aynı. İlk etapta bunu söyleyeyim. <clears throat> Şimdi buradan
Go. Kamera. Jieshuo Lite.
Şimdi Jieshuo'ya girdim. Buradan
E, G, S, G, H, İçerik okuma. Bildirim seslendirme. Bildirim seslendirme ayarları.
Bildirim seslendirme ayarları. Şimdi burada Jieshuo'nun bildirimlere erişmesine izin vereceğiz. Ben de açık ama <clears throat> gene de ben göstereyim nerede olduğunu.
Yukarı gidiyor. Bildirim. Gelen bildirimleri otomatik oku. Seçili açılır. Gelen bildirimleri otomatik oku. Ekran hem açık hem kilitliyken.
Evet arkadaşlar, gelen bildirimleri otomatik oku dediğimizde ekran hem açıkken hem kilitliyken dediğimizde ekranımız kapalıyken bile bildirimleri okuyor.
Seçili açılır pencere bildirimlerini oku.
Açılır pencere bildirimlerini oku. Yani bunları da okuyor.
Seçili ekran okuyucu bildirimlerini oku.
Ekran okuyucu bildirimlerini oku. Yani Jieshuo'dan gelen bildirimleri oku diyor ama gelmiyor zaten bildirim.
Seçili değil konuşma etkinken gelen bildirimler okunmasın.
Konuşma etkinken gelen bildirimler okunmasın. Burada <clears throat> mesela Jieshuo konuşurken gelen bildirimlerin okunmamasını söylüyor bize.
Seçili arama sırasında bildirimleri otomatik seslendirme.
Arama sırasında bildirimleri otomatik seslendirme. Telefon aramalarında, WhatsApp aramalarında, Telegram olsun, Messenger olsun. <clears throat> Burada bize bildirimleri okuyor.
Seçili okuma modu veya otomatik tarama modlarında bildirimleri otomatik seslendirme.
Okuma modu bu Jieshuo'da fotoğraf çekip mesela bir yazıyı metne dönüştürebiliyoruz. Ama ben tabii hiç denemedim. Hani ne kadar iyi ne kadar kötü orasını bilmiyorum.
Seçili değil yalnızca bildirim özetlerini oku.
Bildirim özetlerini oku. Yani burada bildirimleri özet olarak okuyor bize.
Seçili bildirim kaynağını oku.
Bildirim kaynağını oku. Örneğin WhatsApp, işte Telegram'dan Gelen bildirimleri bize seslendiriyor.
Bildirim kara listesi bildirimlerin okunması etkinleştirilmiş olsa bile kara listeye alınmış öğelere ait bildirimler okunmayacaktır.
Bildirim kara listesi, yani biz bildirimleri
Bildirim kara listesi bildirimlerin okunması etkinleştirilmiş olsa bile kara listeye alınmış öğelere ait bildirimler okunmayacaktır.
Kara listeye mesela şunlar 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 okunmasın diye alırsak bunlar etkinleştirsek bile Jieshuo bunları seslendirmeyecekmiş ama ben bu kara liste olayını da bilmiyorum. Birazdan beyaz liste var.
Bildirim beyaz listesi bildirimlerin okunması devre dışı olsa bile beyaz liste öğelerine ait bildirimler her zaman seslendirilecektir.
Ben bunları nasıl etkinleştirildiği hakkında bir bilgim yok. Ama ekran okuyucunun da söylediği gibi
Gelen bildirimler için sentezleyici ayarları.
gelen bildirimler için sentezleyici ayarları. Burada da işte bu mesela bildirimleri örneğin Elnur okusun, işte Google Metin okuma okusun gibi de, yani gibi gibi böyle buradan bu ayarı yapabiliyoruz.
Bildirim erişimi açık bildirimlere erişim izni verildikten sonra Jieshuo bildirimlere daha kararlı bir şekilde erişebilir ve seslendirebilir.
Şimdi arkadaşlar bildirim erişimi açık diyor. Ben buraya size göstermek için bir tıklayayım.
Gelen bildirim yukarı gezin bildirim Android Auto açık anahtar.
Zaten
Audio Mirror kapalı anahtar.
arkadaşlar burada bakın bildirimlere erişmemiz için hangi uygulamaların yani bizim bildirimlerimize erişsin iznini istiyor burada.
Google Play hizmetleri. Kapalı anahtar. Dijital sağlık. Kapalı anahtar. Jieshuo Lite. Açık anahtar.
Bakın ben burada Jieshuo'yu açtığım zaman benim bütün bildirimlerimi seslendiriyor. Ne olursa olsun seslendiriyor. Bugünkü anlatmak istediğim video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Geri düğme. Bildirim seslen. Bildirim ses. Geri düğme. Jieshuo Lite. One One.
<clears throat> Hepinize hayırlı günler.